Evet, merhaba çocuklar. İlk önce şınavla başlıyorum bugün. Ee, isteyenler şınav çekebilir, isteyenler e, şu şekilde yapabilir. Zorlananlar. on on iki tekrar yapıyorsunuz. Ama eğer on on iki tekrar yapamıyorsanız zorlandığınız yerde bırakın. Çok fazla uzatmayın. Bıraktım. Bir diğer hareketime geçiyorum. Aralarda mutlaka birer yudum, iki, ikişer yudum su için. Ve dinlenmeyi unutmayın. Ee, ikinci hareketimde de jumping jack yapıyorum. Jumping jack'i uzun tutabilirsiniz. yirmi, yirmi beş, otuz. Bunu uzatabilirsiniz. Jumping jack yapıyorum. Evet. Jumping jack'i uzun tutabiliyoruz. Aç, kapat. Evet. Bıraktım. Dinleniyorum, suyumu içiyorum. Şimdi sırt üstü yere uzanıyorum. Dizlerim bükülü. Ayak topuklarıma değiyorum. altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, üç, on beş. Ben biraz uzun tuttum. on on iki tekrar yapabilirsiniz. Bıraktım. Dinleniyorum. Suyumu içiyorum. Ve plank hareketinde duruyorum. Popom yukarıda değil, çok aşağıda değil. Dümdüz olacak. Ve on on iki tekrar gene. Nefesi düzenlemeyi unutmayın. Evet. Bıraktım. Su içiyorum. Dinleniyorum. Şimdi basit squat yapıyoruz. Bacaklar omuz genişliğinde açık. Ellerimi öne alıyorum. Evet. Kollar hareketli. üç. Eğilebildiğiniz yere kadar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tekrar yapıyorum. Bıraktım. Su içtim. Tekrar şınav pozisyonundayım. Bacağımı çektim, uzattım. Diğerini çektim, uzattım. Bu sefer yavaş yapıyorum. Çekiyorum, uzatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım, dinleniyorum.
Suyumu içtim. Şimdi bu bacağımı öne aldım. Ah, dizimi koydum. Eğdim. Diğer bacağım bir, iki, üç. Dizim yere değmeyecek ama bayağı aşağıya doğru geldi. beş, altı, yedi. Evet, bu şekilde devam ediyorsunuz. Tekrar su içiyorum. Şimdi son hareketimizi gösteriyorum. Eller ensede. Dizimle ters dirseğime. Evet. iki, üç, dört. Değmeye çalışın. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.